Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. Telafi dönemi 10. Sınıf etkinlik 1 çözümlerine devam ediyoruz. Sayfa 15-16'da çalışma kağıdı 2'yi çözeceğiz. İlk örneğimize başlayalım. Böyle bir karmaşık sayı verilmiş. Bunu A artı BI formatında standart formatta yazmamız isteniyor. Bakın eksi 8 var. 3. dereceden kök olduğu için eksi 2 olarak çıkar. A'mız çıkmış oldu. Bunu da biz biliyoruz ki eksi 1 çarpı kök 36 şeklinde yazılabilir ayrı ayrı. Buradan 6i olur. Standart formatta yazmış oluruz. İki tane karmaşık sayı verilmiş. Buna göre diyor reel kısmı z'nin bakın buradaki eksi 10'dur. İmajiner kısmı w'nin de 7'dir. Buradan 10 ile çarparsak eksi 100 eksi 35 topladığımızda eksi 135 yapar. Z karmaşık sayısı verilmiş. Bunu öncelikle düzenleyelim. Buradan bakın bu eksi 144'ü eksi 1'in kökü çarpı kök 144 olarak ayırabiliriz. Eksi 1 i olduğu için bu da 12 i'dir. Artı 4'tür. Reel kısmı bakın yerler değişmiş olabilir ama aldatmaca. İmajiner kısmı da 12'dir. Cevabımız 48 yapar. İki tane karmaşık sayı verilmiş Z1 ve Z2 gibi. Reel Z1 ile imajiner Z2 birbirine eşitmiş. Z1'in reel kısmı 2x eksi y'dir. Z2'nin imajiner kısmı i'nin önündeki eksi 8'dir. Reel Z2 diyor. Bu da 4x artı y'dir. Eşitmiş. İmajiner Z1'e, imajiner Z1 de eksi 4'tür. Taraf tarafa topladığımızda bunlar birbirini götürür. 6x eşittir. Eksi 12 yapar. X de buradan eksi 2'dir. Birinden birine yerine yazalım. Mesela şunu da yerine yazarsak eksi 8 artı y eşittir eksi 4. Y de buradan 4 yapar. X, y çarpımı sorulmuş. X eksi 2, y de 4 çarpımı da eksi 8 yapar. Z karmaşık sayısı verilmiş. Bunun eşleniği soruluyor. Önce tabii ki standart formatta yazalım. Buranın eksi 1 çarpı kök 81 olduğunu biliyoruz. Yani 9, şöyle tabii ki 9i olur. Bu da eksi 5 yapar. Eşleniği de şudur. Eşleniğini yazarken sadece sanal kısmın işareti değişiyordu. Sanal kısım eksi 9i eksi 5 şeklinde yazılabilir.
Z karmaşık sayısı verilmiş. Bakın eşleniğinin reel kısmı ve imajiner kısmının farkı sorulmuş. Öncelikle eşleniğini yazalım. Eşleniği dediğimizde eksi 18 eksi 20 i'dir. Bunun reel kısmı eksi 18 eksi imajiner kısmı eksi 20'dir. Buradan eksi 18 artı 20, bu da 2 yapar cevabımız. X bir gerçek sayı olmak üzere z karmaşık sayısının eşleniğinin sanal kısmı eksi 5'tir. Öncelikle kendisini şöyle bir düzenleyelim. Bakın şuranın kök eksi 1 çarpı kök x şeklinde yazılabildiğini öncelikle görelim. Burada 3. kuvvet olduğu için burada sıkıntı yok. Onu aynen yazabiliriz. Eksi x eksi 2 de bu bir reel sayıdır. Yani burası kök x i'dir. Eşleniğini aldığımızda ise bunun şöyle yazılabileceğini görmemiz lazım. Eksi kök x i. Ve burada diyor ki eşleniğinin sanal kısmı eksi 5'tir. Yani bu haliyle buranın eksi 5 olduğu verilmiş. O zaman kök x'in de 5 olduğunu söyleyebiliriz. X de buradan karesini alsak her iki tarafın 25 yapar. Bize karmaşık sayının kendisi sorulmuş. Hemen burada 25'i bakın şurada yerine yazarsak 3. dereceden kök eksi 27 yapar. Artı buradan da hemen 25'i yerine yazdığımızda 25 i yapar. Hemen düzenlediğimizde eksi 3 artı 5 i'dir. X kare eksi 2x artı 4 eşittir 0 denklemi ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre bu bilgilerden hangisi ya da hangilerinin doğru olduğunu bulunuz diyor. İki farklı sanal kökü vardır diyor. Öncelikle o zaman deltasına bakalım. B kare eksi 2'nin karesi eksi 4 a c. Buradan 4 yapar. Buradan da eksi 16 eksi 12 çıkar. Sıfırdan küçükse birbirinden farklı iki sanal kökü vardır. Bu doğrudur. Sanal köklerinden birisi eksi 2 artı 4 i'dir diye bakalım. X1 buradan eksi b zaten eksi 2 idi. Eksi b de formülden geldiği için artı 2 oldu. Artı kök delta yani eksi 12 bölü 2a a1 olduğu için yazmaya gerek yok. 2 burası da şöyle yapar. Bakın 12 i'dir. Kök 12 i'dir. Kök 12 de 2 kök 3 i olarak yazılır. Bölü 2. 2 ile sadeleştirirsek 1 artı kök 3 i'dir bir tanesi. Diğeri ise 1 eksi kök 3 i'dir. Yani bunun eşleniğidir. 1 eksi 2 artı 4 i demiş. O zaman bu yanlış olur. Köklerden birinin eşleniği demiş. Kökler birbirinin eşleniğidir demiş. Pardon, yanlış okuduk. O zaman bu doğrudur zaten. O zaman 1 ve 3 cevabımız.
Verilen ikinci dereceden denklemin karmaşık sayılardaki çözüm kümesini bulunuz demiş. Deltasına bakalım, normal çarpanlara ayrılamıyor. B kare eksi 4ac. Buradan 1 eksi 16'dan dolayı da eksi 15'tir. İki tane karmaşık kök olacak. X1 eksi b artı kök delta bölü 2a. Buradan eksi 1 artı kök 15 i bölü 2'dir. Diğeri ise eksi 1 eksi kök 15 i bölü 2'dir. Çözüm kümesini ayrıca isterseniz şöyle de yazabiliriz. Eksi 1 eksi kök 15 i bölü 2'dir. Eksi 1 artı kök 15 i bölü 2 şeklinde çözüm kümesi olarak da yazabiliriz. Verilen denklemin karmaşık sayılardaki çözüm kümesini bulun diyor. Deltasına bakalım. B kare eksi 4ac. Bu da hemen ne yapar? 1 eksi 8'den eksi 7 yapar. Hemen x1'i bulalım. Eksi b artı kök delta bölü 2a. Buradan eksi 1 artı kök 7 i bölü 2. Karmaşık sayıların standart formatında da yazılabilir. Az öncekini yazmadık ama şöyle de yazılabilir. Artı kök 7 bölü 2 i şeklinde de yazılabilir. Diğer ikinci kök ise eksi 1 bölü 2 eksi kök 7 bölü 2 i'dir. Çözüm kümesi olarak sormuş. Onu da en son olarak yazalım. Eksi 1 bölü 2 eksi kök 7 bölü 2 i bir tanesi. Diğeri ise eksi 1 bölü 2 artı kök 7 bölü 2 i diğer çözüm kümesinin diğer köküdür. Bu soruyla beraber bu çalışma kağıdını bitirmiş olduk. Burada bir mola verelim. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine yorumlarınıza bize destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.